Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ben Poyraz.
Evet.
Yasin Ulaş Çelik Kıran.
Evet.
Yani Cem.
Evet.
Cem kanalından herkese selam arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar, Poyraz benim çocukluk arkadaşım olur.
Evet arkadaşlar, bugünkü ben konuğunuzum. Bugün Marvel Şampiyonlar Turnuvası serisine devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet. Evet.
Hemen oyunumuza girelim.
Evet. Bu part 3'üncüydü galiba, değil mi Poyraz?
Evet, ikinci bölümünü çektik.
Evet. İkinci bölümünü ben çekmiştim bu arada, değil mi Poyraz?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Tabii
Arabada gaz pedal otaya attım, yakaladılar ki ben. Sana kötü gelen baba bana renk kadar bakarım ben böyle bir
Ulaş. Ulaş kanka, tamam tamam. Boş ver. Evet arkadaşlar.
Evet.
Oyunumuz. O arkadaşlar, ben bu oyunu çok proyum ve çok seviyorum bu oyunu.
Evet Poyraz.
Tabii kaybettiğim de oluyor.
Budur kardeşim.
Ara sıra nooblaşabiliyorum.
Ben noob muyum?
Hayır, kendime dedim, sana demedim. Ara sıra nooblaşabiliyorum.
<laughs> Evet ama Poyraz yetenekli bir arkadaşlar.
Gel otur otur.
Benim kardeşimdir kardeşim.
Evet.
Kardeş.
Arkadaşlar bu arada bu kamera bir sorun oldu. Yani böyle idare edin lütfen.
Evet arkadaşlar, siz bu videoyu izlerken yan bir şekilde göreceksiniz. O yüzden. Değil mi Poyraz?
Evet, bizi yan bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriyoruz.
Ama Marvel Şampiyonlar Turnuvası böyle düz gözükecek, değil mi Poyraz?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çoklu evren arenalarında 3 tane roundumuz olacak.
<laughs>
Ve ayrıca arkadaşlar benim oyuncu adım Marvel Şampiyonlar Turnuvası'ndaki adım Pro Air.
Evet, benim bu oyunda eskiden adım neydi? Spider-Man.
Evet ama artık Ulaş ismini değiştirdi.
Değiştirdik.
Süper Mega yaptı.
Ultra Mega Yasin. Öyle yaptım değil mi?
Yok. Yok, Ultra Mega değil, Süper Mega. İttifakımıza katılmak isteyenler katılabilir.
Evet. Ay.
Evet, şurada şeyimiz var. Ödüllerimizi kapalım arkadaşlar.
Çıktım sana bay bay. Arkadaşlar bu oyunda tam tamına 3 tane roundumuz olacak, değil mi Poyraz?
Aynen. Çoklu evren arenası, üçlü arenalara gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle katılalım. Evet, görmüş olduğunuz üzere
Burada efsanevi karakterler var arkadaşlar.
efsanevi karakterlerimiz var. Ulaş'ın dediği gibi.
Arkadaşlar 2 olanların ya da 1 olanların gücü az oluyor. O yüzden 3'lü olan yıldızların gücü daha çok, değil mi Poyraz?
Evet arkadaşlar, aynen öyle. Şurada çok sevdiğim bir örümcek adam var. Mükemmel bu.
Evet.
Bu da aynı şekilde arkadaşlar. Bir yıldızlı ama bunun 4 yıldızı da var. Daha yüksekleri var. Ve arkadaşlar ilerideki zamanlarda ben de olacağım. Başka konuklar da olacak ve ilerideki zaman 4 yıldızlı, hatta 5 yıldızlı, belki 6 yıldızlı şampiyonlar açacağız. Kristaller açacağız.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi eşleştirme buluyoruz.
Arkadaşlar bu arada Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nı 5. bölüme kadar devam ettireceğiz. Değil mi Poyraz?
Evet arkadaşlar.
5. bölümde de final yapacağız arkadaşlar.
Belki arkadaşlar eğer daha çok istek gelirse seriyi devam ettirebiliriz. Hatta 100. seviye kadar bile yapabiliriz isterseniz. Ama tabii ya çok olur. Evet, şimdi hangisini seçmek bizim için daha uygun olur? Bence bunu seçmeliyiz Ulaş. Çünkü bizim takım seviyemiz daha yüksek.
Evet.
Evet, şimdi
Evet. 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 Evet.
düşman seçiyoruz.
Evet.
Düşman beni çağır.
Evet.
Evet, onaylıyoruz. Arkadaşlar şimdi birinci roundu, bu roundu ben yapacağım.
Evet.
Ortadaki roundu Ulaş. En sondaki roundu da ben yapacağım.
Yani bir ben bir Poyraz değil mi Poyraz?
Evet, aynen öyle Ulaş.
Yani şimdi round kimden başlasın? Poyraz'dan başlasın.
Ben
Çünkü o benim çocukluk arkadaşım olduğu için arkadaşlar.
bu oyunu çok proyumdur arkadaşlar, size göstereceğim.
Poyraz arkadaşlar oyunu biliyor ama o dünyanın en prosu. Evet, yine de Poyraz. Aa, ne oldu?
Arkadaşlar şunu şöyle çektik.
Öyle zor olmaz mı Poyraz?
Kızıl kafatası çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi.
Poyraz iki şeye bas.
Ona kalmasın Ulaş. Ulaş. Ana.
T nokta.
Arkadaşlar adam kendi kendine vefat etti. <laughs>
Sıra bende.
Evet arkadaşlar, Sonic Dövüş Ulaş'ta.
<laughs> Arkadaşlar şimdi sıra bende. YouTuber olan Ulaş yani. Al, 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 al. Bu karakter çok güçlü arkadaşlar. Gel, gel. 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 Hayır. Gel, gel. Arkadaşlar ben size söyleyeyim, bu adama ben tek atabilirim bence. Al. Lan. Al. Hayır. Ay şunu yaptım. Gel gel. <laughs> Az daha adama tek attık. Al. Al. Hayır. Al. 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 Arkadaş.
Evet arkadaşlar.
Anne gitmeyelim. Burada.
Allah'ım yarabbim ya. Evet arkadaşlar, bu roundu da kazandık.
Gitmeyelim.
Son dövüşümüz. Burada sonra videoyu bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar, bu video birazcık kısa oldu bence. Bu arada.
Yok be ya, bence zaten çok uzun yapsaydık arkadaşlarımız sıkılırdı.
Evet.
Arkadaşlarımızın canı sıkılmasın.
Evet. Gel ona Poyraz.
Eğlensinler.
Yumurta gel. Sert yumruklar falan. Tekmeler.
Oğlum ben bunu döverim de bitiririm de.
Evet. Aa, yumurta. Ama adam efsane dövüşüyor ki.
Allah belanı vermesin.
Ama Poyraz onu ezer geçer arkadaşlar. Oh my god. Oh.
Lan lan Allah belanı versin, öleceğim.
Oh my god.
Ya. Allah belanı vermesin ya.
Aa!
Tam yenecektim ya.
Adam hileci çıktı arkadaşlar. Kesin bu oyunda hile kullanmış değil mi Poyraz?
Oğlum adam X-Men'lerden. Yendi beni. Anasını satayım.
Arkadaşlar maalesef ki bir daha oynamak zorunda kalacağız.
Yok. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ve
Arkadaşlar ama seriyi kazanmışız.
evet, Poyraz, Poyraz gel gel gel.
En azından o iyi arkadaşlar.
Bitiriyoruz tamam Poyraz.
Evet arkadaşlar, buradaki üçüncü serimiz galiba değil mi Ulaş?
Evet.
Evet arkadaşlar, buradaki üçüncü serimiz de bitti. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hadi bay bay. Hoşça kalın.
Bye bye.
Ulaş'cığım görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Bye bye.